Pistonkafalar.com otomobil haber ve ilan portalından hepinize merhaba. Bu hafta bir dönemin hayal otomobili Opel Vectra GT'yi tanıtacağız. Opel markasını D segmentinde temsil eden Vectra'nın A kasa kodlu versiyonu 1988 ve 1995 yılları arası üretilmiştir. Haber konuğumuz birinci ve ikinci nesil Vectra GT modellerinden serinin ilki olan MK1 ise 1993 yılında C20XE motor kodlu 2.0 litre hacme sahip 16 valf 150 beygir motor gücü ile pazara sunulmuştur. Maksimum 217 km/s hıza ulaşabilen otomobil sıfırdan 100 km/s hızlanmasını 8,5 saniyede gerçekleştirirken standart versiyonlarından efsane gri rengi, irmscher bagaj üstü spoileri, 195-60-15 lastikleri ve diğer modellere göre daha hafif ve sportif tasarlanmış alüminyum jantları ile ayırt edilebiliyordu. Aradan geçen bir yılın ardından emisyon kuralları gereği gücü 136 beygire çekilen araçta siyah ve beyaz renk seçenekleri de sunuldu. 4 disk frenleri, kapı içi çelik barları, yol bilgisayarı, deri direksiyon simidi döneminin standartları için oldukça modern ve dikkat çekiciydi. 1993 yılında hızlı aile babaları ve gücü sevenlerin hayal otomobili olarak kalplere kazınan Vectra GT'ler, ilgili yıllar Türkiye Pist Şampiyonası'nda da motor sporları sevenlerin gönlüne girmeyi başarmıştı. 1995 yılında yerini B kasa kodlu versiyona bırakan Vectra'nın GT serüveni 1999 yılında yeniden sevenler için hayat buldu. O yıllar motor sporlarında da uzun süre modifiye edilip kullanılan X20 XEV motor kodlu ünite dönemin GT versiyonlarında 2.0 litre hacme sahip 150 beygir güç ünitesiyle tutkunlarının karşısına çıktı. Bu motora sahip GT'ler kağıt üzerinde sıfırdan 100 km/s hızlanmasını 8 saniyede gerçekleştiriyor ve maksimum 220 km/s hıza ulaşabiliyordu. Selefinde olduğu gibi yine orijinal Irmscher bodykit ile diğer kardeşlerinden ayırt edilebilen bu hızlı sedan yalnızca bir yıl üretimde kaldı ve sadece gri renk olarak pazara sunuldu. Dışarıdan bakıldığında Irmscher ön tampon altı spoiler, yan marşpiyeller, bagaj üstü spoiler ve çift çıkış spor egzozlar, ayrıca koyulaştırılmış stop grubu ile dikkat çeken otomobilde 16 inç spor jantlar kullanılmıştı. B kasa kodlu Vectra GT'nin yaşam alanında ise gri çerçeveli gösterge tablosu ile yine gri kaplı konsol ilk dikkat çeken sportif detaylar arasında yer alıyordu. Önden çeker ve 5 ileri manuel şanzımana sahip otomobilde spor koltuklar ve standart olarak sunulan sunroof ergonomiyi artıran detaylar arasında yer alıyordu. Dönemin en çok beğenilen otomobilleri arasında yer alan Vectra GT'ler daha sonra yerini Opel'in OPC serilerine bırakmıştır. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.